İkinci bir örnek daha görüyoruz Hazreti Ömer'de. Peygamberimiz bazen ikindi namazından sonra bir nafile kılardı. Bu tartışma imamlar arasında çok ciddi bir tartışmadır. Hatta sahabe arasında Peygamberimizden sonra ciddi bir tartışma konusu olmuştur. İkindiden sonra kılınan nafile. Bazı sahabiler bu nafileyi kılmayı sürdürdüler. Bazıları farklı yorumladılar. Hazreti Ayşe'nin yorumu şuydu: Allah Resulü öğleden sonraki kılmak istediği nafileyi kılamadığında ikindiden sonra kılardı. Tıpkı kuşluğa yaptığı tefsiri yaptı Hazreti Ayşe. Hazreti Ayşe, Allah Resulü kuşluk diye bir namaz kılmazdı. Gece kalkamadığı zaman o günün kuşluğunda bir nafile kılardı diyor. Tıpkı bunun gibi ikindi sonrası nafilesini de böyle tefsir etti Hazreti Ayşe, böyle yorumladı. Bu nafileyi Hazreti Ömer yasaklamıştı. Mescitte kılan birini görünce iyi bir dövdü sahabeden. Yani öyle az uz dövmedi, adam yaralanmıştı. Dedi ki Ömer, ben bu namazı Allah Resulü'nün kıldığını şu gözlerle gördüm. Sen beni yaralamayıp öldürsen vallahi bu namazı kılarken öldürürsün. Sonra üzüldü tabii, çok üzüldü. Onu davet etti. Dedi ki ben böyle yapmazdım. Sana bunu niye yaptım biliyor musun? Bu millet ibadet deyince gece gündüz namaza düşer ve dinin öbür emirlerini yerine getirmez. Hayatı ibadete dönüştürmez. Hayatın ibadet olduğunu unutur, ruhbanlığı hortlatır diye yaptım dedi. Bu çok ilginç bir yaklaşım. Gerçekten feraset ve basiret ehli bir yaklaşım.